Bugün konumuz iki bin yirmi dört model Peugeot iki bin sekiz. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama fırsat bulmuşken size anlatmak istedim. Bir sonraki aracı siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey açıklamalardaki linke tıklayıp oradan Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve merak ettiğiniz araç ya da araçlar varsa bana yorumlara yazmak. Ben de o araç ya da araçlar müsaitse sizin için anlatmayı tabii ki çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak Peugeot iki bin sekiz daha önce size makyaj öncesinde anlatmıştım. Makyaj sonrasında ise sadece elektrikli versiyonuyla anlattım. O da pek enteresan bir otomobil değildi aslına bakarsanız elektrikli olması açısından. Bu yanımdaki ise bir nokta iki litrelik PureTech motora sahip olan versiyon. Daha yoğun olarak tercih edilen versiyon. Bunu da size hiç anlatmamıştım ve hazır fırsat bulmuşken anlatmak istedim aslına bakarsanız. Peugeot iki bin sekiz ömrünün artık bu nesliyle, ikinci nesliyle ömrünün artık sonlarına gelmiş bir model. Yaklaşık bir yıl içerisinde yenilenmesi, e, beklenebilir. Aslına bakarsanız sınıfında en iddialı modellerden bir tanesi B sınıf bir S U V alacaksanız e, Volkswagen T-Roc'la birlikte, ki o da ömrünün artık sonuna gelmiş bir model. Volkswagen T-Roc'la beraber en tepe noktasını şu anda paylaşıyorlar denilebilir belki de bu modeller için. Diğer üreticilerin de iddialı modelleri var ama bu ikisinin birazcık daha farklı bir konumu var. B S U V'ların C S U V'a en yakın olan örnekleri diyebiliriz. Genel özellikler açısından baktığınızda bir Peugeot iki bin sekiz satın almayı planlıyorsanız bilmeniz gereken en önemli konu, belki bunu duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Sadece Peugeot iki bin sekiz için geçerli değil bu. Tüm Stellantis modelleri için geçerli. Opel'lerde kullanılıyor, D S'lerde kullanılıyor, Citroen'lerde kullanılıyor. Peugeot'larda kullanılıyor bu motor. bir nokta iki litrelik PureTech motordan bahsediyorum. Benzinli bir motor, üç silindirli turbo beslemeye sahip ve bu motorun triger kayışı yağ haznesi içerisinde hareket ediyor. Bilmeyenleriniz için triger kayışı timing belt olarak da adlandırılır aslına bakarsanız, zamanlama kayışıdır. Silindirlerle subapların birbirine çarpmasını mesela engeller. Bütün motorun bir harmoni içerisinde, bir ahenk içerisinde çalışmasını sağlayan aslına bakarsanız kayıştır. Farklı farklı elemanların, e, birbirleriyle zamanlamasının tam birebir doğru olmasını sağlayan bir kayıştır. Bir motor için hayati öneme sahiptir. Triger kayışının herhangi bir arızası motorda çok önemli, çok ağır hasarlara yol açabilir. Bu durumda aslına bakarsanız iki tane farklı soruna yol açtığı söylenebilir. Birincisi triger kayışının beklenenden çok daha erken kopması ve motora böyle hasar vermesi. E, normal şartlarda yetmiş seksen bin kilometre, bazı modellerde farklılık gösterse de yetmiş seksen bin kilometre değiştirilmesi öngörülüyor triger kayışının, ama yaklaşık olarak kırk elli bin kilometre triger kayışlarının kopmasıyla karşılaşılabiliyor. Çünkü kayış parçalanıyor. Yağın içinde durduğu için ve yağ da çok sıcak olduğu için o ısıya dayanamıyor, o çalışma koşullarına dayanamıyor. Kayış parçalanıyor ve kayış parçalandıktan sonra da tabii ki erkenden kopma eğilimine giriyor. Bunun dışında daha önemli olan konuysa aslına bakarsanız bu kadar uzun sürmeyen bir konu. Kayışın kopmasına kadar gitmeyen bir konu. Kayış parçalandıkça parçaları yağ kanallarına giriyor ve motorun yağlanmasını engelleyebiliyor. Bir noktada motor artık kilitleniyor, yatak sarıyor vesaire. Motor çöp olmuş oluyor yani aslına bakarsanız. Bu da gerçekten de önemli bir sorun. Kayışın kopmasından daha önemli problemler ortaya çıkabiliyor bu, e, evrede ve çok daha erken gerçekleşebiliyor bu. Bu nedenle de sürekli göz üstünde tutulması gereken bir motordan bahsediyoruz. Peugeot bunun için e, bazı uygulamalar yapmış. Mesela yeni hibrit versiyonlar, yeni üç bin sekizde kullanılan versiyon, yeni gelecek olan C üç Aircross vesaire Frontera gibi modellerde kullanılan versiyon, e, Stellantis'in diğer ayağında Fiat bölümünde kullanılan Jeep Avenger'da, Fiat altı yüzde ya da Alfa Junior'da kullanılan hibrit motorlar zincirli bir zamanlayıcıya, e, trigger'e sahip. Bu sayede de böyle bir sorun tabii ki, e, ortaya çıkmıyor. Biraz daha belki sesli, biraz daha titreşim çalışması beklenebilir ama tam olarak onlar da gerçekleşmiyor. Sonuç itibariyle baktığınızda adının arkasında PureTech olan, hibrit olmayan bir nokta iki litrelik motorları satın alırken bunu bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız bu gerçekten çok büyük bir problem. Biliyorsanız buna göre hareket edebilirsiniz. Benim kendi kanım, eğer biliyorsanız, eğer doğru şekilde yaklaşacaksanız motora çok da önemli bir sorun olmadı. Çünkü gerçekten de doğru şeyleri yaparsanız, doğru bakım yaparsanız, doğru zamanda yaparsanız bir sorun olmayacaktır. Ama öbür taraftan da evet, bu motorların yaklaşık kırk bin kilometrede bir triger kayışlarının değişmesi gerekecek. Değişimle gelen kayışın daha sağlam olduğu söyleniyor. Bunu göreceğiz zaman içerisinde. Çünkü o değişim kayışları çok fazla zaman geçirmediler malumunuz. Ee, ama ne olursa olsun böyle bakmak lazım konuya. Sadece e, bu nedenle vazgeçmek bilmiyorum, sizin kararınız olacaktır. E, ama onun dışında gerçekten de çok başarılı da bir motordur. Bu arada mesela Türkiye'deki e, buna aksiyonlar deniyor <laughs> aslında Türkiye'de. Türkiye'deki e, bu sorunun üzerine gidiş şekilleri de biraz enteresan. Otomobillerin servis bakımlı olması gerekiyor. İyi niyet garantisinden yararlanılabilmesi için eğer motora bir hasar gelirse, yani ikinci elde bir otomobil satın alıyorsanız servis kayıtlı olması çok çok önemli bu motora sahipse. Eğer kendiniz sıfır olarak alacaksanız ve kullanacaksanız da servise götürmeniz çok çok önemli. Neresinden bakarsanız bakın, bu tabii ki P S A'nın bir e, hatasıdır aslına bakarsanız. Sonuçta vaat ettikleri kadar uzun süre dayanmayan bir parça söz konusu ve ondan kaynaklanan sorunları da üstlenmeleri lazım. Ama öbür taraftan mesela yanlış yağ kullanımı, doğru olmayan yedek parçaların kullanımı vesaire ya da yanlış müdahalelerle de kayışın dayanımı azaltılabiliyor. Bu nedenle de daha erken sorunlar, beklenmedik derecede erken sorunlar da ortaya çıkabiliyor. Onların bakış açısından durum böyle. Sizin bakış açınızdan biraz daha farklı olacak. Dediğim gibi bence farkında olduğunuz sürece öyle çok da anormal bir sorundan bahsetmiyoruz. Sadece erken bir triger kayış değişimi. Pek uygun fiyatlı bir değişim de değildir bu arada. İşçiliği çok pahalıdır çünkü. Genelde o triger kayışları elinizde uzanıp alabileceğiniz bir yerde olmazlar. E, zahmetli bir, zamanlayıcı bir kayıştan <laughs> bahsediyoruz. Yani çok önemli görevi olan bir e, donanımdan bahsediyoruz. Biraz bilgi ister, biraz tecrübe ister, zahmetlidir. Bazen motorun ya da bazen bazı otomobillerin mesela ön tarafının komple sökülmesini gerektirir. Bazı motorlarda, burada değil ama motorun sökülmesini gerektirir. Araçtan motorun çıkartılmasını gerektirebilir. Böyle de bir donanımdan bahsediyoruz, ekipmandan bahsediyoruz. E, zahmetli ve pahalı bir iştir ama durum tam olarak böyle bu motorlarla ilgili olarak. Onun dışında dediğim gibi gerçekten çok başarılıdır. Zaten sürüşte o kısımlara da değinirim. Lafı daha fazla uzatmayayım. Bundan daha fazla ne kadar uzatırım bilemiyorum ama Peugeot iki bin sekizin etrafında bir tur atalım. Size genel özelliklerini hatırlatayım. Bayağı bir zaman oldu zaten iki bin sekizi anlatmayalı. Genel özelliklerini bir hatırlatayım size. Sonra yola çıkarız. Ee, sürüşte neler var, motor neler var, <laughs> neler yapıyor motor. Onları anlatayım size.
O zaman Peugeot iki bin sekiz etrafındaki turumuza devam edelim. Makyajla birlikte gelen en önemli yenilikler burada görmüş olduğunuz bu gündüz farları. Hatta belki şöyle yanına yaklaştım aracın. Kendi kendine devreye girer mi diye baktım ama girmedi. Bu arada anahtar klasik bir Peugeot anahtarı, artık biliyorsunuz Alfa Romeo'lar vesaireler herkes bunu kullanıyor. Şöyle yakarsan farlarını. Burada görmüş olduğunuz bu üç tane, e, gündüz farı makyajlı bir Peugeot iki bin sekizi tanımanın en kolay yöntemi. Tampon tamamen değişti. Izgara ona bağlı olarak değişti. Mesela farlar neredeyse değişmeden kaldı. Sis lambaları da iptal edildi. Ee, bu makyaj operasyonuyla birlikte önden çok rahat tanınabilir bir hale geldi makyajlı versiyonlar. Onun dışında şöyle yan taraftan göstereyim size otomobili. Bu arada jantları çok enteresan. Peugeot'un yeni jantları bence çok enteresan. Ee, ilginç işler yapıyorlar burada. Elektriklerle birlikte gelen daha kapalı alanlara sahip, aerodinamik olarak daha rahat olacak jantlar artık biliyorsunuz tercih ediliyor. Burada mesela bu benzinli motora sahip olan versiyonunda böyle estetiği en azından bu tarz olan bir jant tercih edilmiş. Bu arada e, Allure isimli donanım seviyesine sahip buradaki örnek ve lastik ebadı iki yüz on beş altmış on yedi, yani on yedi inçlik jantlar burada gördükleriniz. Şöyle yan taraftan da göstereyim otomobil size. Makyajla birlikte bu görüntüsü hiç değişmedi. Ee, bazı versiyonlarda çift renkli olabiliyor. Tavanı, yani şu A sütunları ve e, tavanın yan çerçeveleri de siyah olabiliyor. E, dört metre otuz santimlik boya sahip bu otomobil, sınıfı için uzun sayılabilecek bir otomobil ama aks mesafesi iki metre altmış santim, sınıfının neredeyse kanun gibi olan e, ortalamasına denk geliyor. Bu sınıftaki neredeyse bütün otomobiller bu kadar aks mesafesine sahip. Bu otomobil niye diğerlerinden daha uzun diyecek olursanız şurada hemen göstereyim size. Şurada gördüğünüz e, tampon çıkıntısı zaten neredeyse bir on santimi var o tampon çıkıntısının. Yani aslında aracın şöyle bagaj çizgisinden düz bir e, hat çeksek dört yirmi üç dört yirmi dört gibi bir boya sahip zaten. Bu da sınıf ortalamasını tam olarak gösteriyor. Görüntüsü daha heybetli olsun diye tercih edilmiş ve aslına bakarsanız da tam da karşılık buluyor, beklendiği gibi e, Peugeot karşılık buluyor. Bu otomobille birlikte en azından bu zamana kadarki satışları, başarısı vesairesi onu gösteriyor. Tasarımı e, son dönem Peugeot'larda olduğu gibi oldukça hareketli, gördüğünüz gibi. Bilmiyorum şurada ne kadar belli oluyor ama hem ön tarafta bir kırık çizgisi var. Şurada arkadaki daha rahat belli oluyor. Bunun aynısı bu ön kapının üzerinde de var. Arkaya doğru gelen bir sürü açısı var. Şurada da mesela görüyorsunuz bakın. Hemen benzin e, depo kapağının üzerinde bir çizgi daha var. Böyle bir otomobil. Stop lambaları gördüğünüz gibi burada beyaz gözüküyor. Şimdi yanına yaklaştığım için yandı. Gündüzleri sürekli olarak yanıyor. Gündüz farıyla birlikte bu lambalar da yanıyor. Yani araç hareket halindeyse hep kırmızı oluyorlar. Araç kilitliyse biraz önce gördüğünüz gibi siyah gri renkte oluyorlar. Bütün logolar vesaireler hepsi siyah. Kromun iptaliyle birlikte artık kromun kullanılamamasıyla birlikte e, ya da daha az kullanılmasıyla birlikte diyelim. Bu logolarda gördüğünüz gibi Peugeot yazısı ya da iki bin sekiz yazısı da yine siyah olarak geliyor. Altta egzoz çerçeveleri diyelim buna. İçinde gerçekten de egzoz çıkışı bulunuyor. İkisinin de hatta e, egzoz çıkışı bulunuyor. Onlar krom olarak bırakılmış. Şuradan bagajını da göstereyim. Şurada geri görüş kamerası hemen buraya yerleştirilmiş.
dört yüz otuz dört litre hacme sahip bu bagaj. Bu sınıftaki en iyi değerlerden bir tanesi ve en kullanışlı bagajlardan bir tanesi. Arkada torsiyon çubuğu var. Gördüğünüz gibi tamamen dikdörtgen bir alandan bahsediyoruz. Burada rahatça yüklemesi yapılabilecek bir alan. Burada sahte bir zemin bulunuyor, hareketli bir zemin bulunuyor. Bunun alt tarafında şöyle bir saklama alanınız bulunuyor. Şöyle ayarlarsam biraz <laughs> kabaca oldu ama şöyle ayarlarsam alt tarafı gördüğünüz gibi ek bir yükleme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de bu zemini aşağıda konumlandırabiliyorsunuz. Bu zemin standart donanımında değildi. En azından makyaj öncesinde iki bin sekizlerde. Bu nedenle mesela dönemin üç bin sekizinde olmayan şu ekstra halı, yedek lastiğin üzerinde duran bu halı sadece iki bin sekizlerde bulunuyor. üç bin sekizlerde çünkü bu sahte zemin standart olarak geliyordu. E, bu halıya zahmet etmiyorlardı o yüzden. iki bin sekizin böyle bir güzelliği vardı. Bu halı olmadan e, ya da bu halı olunca kullanışı çok daha fazla artıyor. Çünkü mesela üç bin sekizde bir önceki nesil, ikinci nesil üç bin sekizde yedek lastiğin üzerine yükleme yapmanız gerekiyordu. Alt tarafı kullanmak istiyorsanız. Bu da çok anlamlı değil tabii ki. Şuradan şunu kapatıp e, asimetrik olarak koltukları katlayabiliyorsunuz. Bu zemin varsa eğer aracınızda o zaman basamaksız bir zemininiz, e, yükleme alanınız olmuş oluyor. Şurada arka koltuğu da hemen göstereyim size. Şöyle bir alan. Biraz önce bahsettiğim gibi zaten e, aks mesafesi bu sınıfın değişmez bir gerçeğiymiş gibi e, kullanılıyor. Ve buradaki alanda bu sınıfın değişmez bir gerçeği gibi. Diz mesafesi mesela güzeldir. Baş mesafesi makuldür. Genelde böyle koyu renk kaplamalarla birlikte geliyor Peugeot iki bin sekiz örnekleri. Ve e, çok da ferah bir alan olduğunu söylemek zor buranın. En azından burada mesela cam tavan var. Açılabilir cam tavan ve bayağı da büyük bir, yani sunroof'tan, ortalama bir sunroof'tan daha büyük bir tavandan bahsediyoruz. Hafiften arkaya doğru geliyor. Şuradan oturduğunuz yerden dışarıyı göremezsiniz ama en azından tavanınız varmış gibi <laughs> hissedebilirsiniz belki de. Tam bir sabit cam tavan mesela benim tercihim olurdu. Ee, ama böyle seviliyor, açılan tavanlar seviliyor sonuç itibariyle. Biraz önce söylediğim gibi makul bir alan var burada. Şöyle kapı içinde saklama alanları var. Şurada U S B portu var. Havalandırma çıkışı bulunmuyor bazı modellerde havalandırma çıkışı bulunmasına rağmen bu U S B portlarının bir tanesi eski tip, bir tanesi yeni tip bu arada. Şurada Isofix bağlantıları için işaretler bulunuyor. Şöyle fermuarlı kullanılıyor bunlar. Kullanıldıkça yumuşuyorlar. Tecrübeyle sabittir ama ilk başta bayağı bir sert oluyorlar. Kullanması pek pratik olmuyor. Bir kol dayanağı bulunmuyor. Şöyle orta yükseklikte diyelim bir şaft tüneli var. Şuradan kokpitte göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi iCockpit'in bir diğer örneği iki bin sekizde. üç bin sekizden sonra tanıtıldı bu kokpit. üç bin sekizden bayağı bir iz taşıyor ama mesela ikinci nesil üç bin sekizin kokpitinin biraz daha geliştirilmiş de bir versiyonudu kontrol mantığı açısından bakacak olursak. Ama yine de dediğim gibi onun bazı izleri burada yer alıyor.
iCockpit bilmeyenler için küçük bir direksiyon simidi, yüksek konumlu bir gösterge tablosu, direksiyon simidinin üzerinden bakmanız gerekiyor gösterge tablosuna ve irice bir merkezi ekranla birlikte geliyor. Bu merkezi ekranın bütün araç ayarları için kullanıldığı ilk örnekler Peugeot tarafından, Peugeot ve Citroen tarafından geliştirilmişti. Klima kumandaları, araç ayarları vesaireler her şey bu ekran üzerinden yapılıyordu. Böylece kokpitteki düğme karmaşası bayağı bir azalmıştı ve sonrasında da aslında bütün üreticiler bunu takip etti, bu konsepti takip etti. İlk başta herkes eleştirmişti. Şu anda bütün otomobillerde tam olarak bu konsept kullanılıyor. Bu kokpitin kalitesi gerçekten çok başarılıdır. Bugün bile hala bu sınıf için parmakla gösterilecek bir kokpitten bahsediyoruz. Yumuşak malzemeler, dekoratif unsurlar, donanıma bağlı olarak veya bağlı olmaksızın gelen dekoratif unsurlar vardır. Ve bu açıdan baktığınızda da kendinizi C sınıfında hissedebileceğiniz bir kokpitten bahsediyoruz aslında burada. Sadece şu küçük direksiyon simidine alışırsınız, alışmazsınız. Alıştığınızda diğerleri garip gelir. E, alışamıyorsanız da alışamazsınız. Bir ona bakmanız iyi olabilir. Bileşenlerine geçeyim hemen. Burada dediğim gibi büyük bir bilgi ekranı. Bu ekran makyajla birlikte geldi. Eskiden daha kare bir ekran bulunuyordu. Artık uzunlamasına e, bir ekran bulunuyor. Arayüzü değişti. E, üzerindeki yazılım yani değişti. Bu yazılımla birlikte çok ciddi bir kişiselleştirme e, olanağı tanınıyor artık ve istediğiniz gibi artık kumanda edebiliyorsunuz bu arayüze. Ana ekranı şu şekilde ve buradaki bütün parçaları tek tek dediğim gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu kişiselleştirme seçeneklerini yapabiliyorsunuz. İsterseniz yeni sayfalarda e, açabiliyorsunuz ve böylece kullandığınız bölümlerin ekranda daha öncelikli olarak gösterilmesini sağlayabiliyorsunuz. İklimlendirme kumandaları burada. İsterseniz bunları daha geniş bir şekilde açabiliyorsunuz. Buna ek olarak mesela kullanmak için şurada bir parça bulunuyor parmağınızı dayayarak kullanmanız için sürüş sırasında. Bununla ek olarak daha önce üç bin sekizde tanıtılan piyano düğmeleri, ikinci nesil üç bin sekizde tanıtılan iki bin sekizde de taşınmış. Farklı olarak ikinci bir kat daha bulunuyor. Burada da dokunmatik bir e, panel üzerinde kaçış düğmeleri bulunuyor. Buradan mesela basarsanız, şöyle basayım, direkt araç ayarlarına geçebiliyorsunuz. Şuradan mesela aşırı hız uyarısını rahatça kapatabiliyorsunuz. Ya da iklimlendirme ayarlarına geçebiliyorsunuz. Ana menüye geçebiliyorsunuz. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Şu arkadaki kumandaların yolculuk sırasında kullanımı biraz daha zor. Şu öndekiler çok daha rahat kullanılabiliyorlar. Burada da iklimlendirme vesaire ile ilgili birkaç tane kaçış düğmesi, hızlı ayar düğmesi diyelim buna, yer alıyor. Şurada gördüğünüz gibi orta bölümde karbon fiber görünümlü bir kaplama kullanılmış. Bunlar donanıma bağlı olarak geliyor. E, farklılık gösterebiliyor. Gösterge tablosu şu şekilde ince uzun bir gösterge tablosu. Şu gördüğünüz Peugeot yazısı ve e, Fransız bayrağı renklerinin olduğu bölüm aslında direksiyon tarafından perdeleniyor. Orayı görmüyorsunuz. Yani genelde gördüğünüz açı şöyle şu şekilde oluyor yaklaşık olarak. E, orada da bir şey gösterilmiyor. Oranın olmasının nedeni ise tabii ki pazarlama açısından önemli. Kataloglarda, broşürlerde Daha büyük yazılabilmesi için o bölümde eklenmiş gösterge tablosuna. Bunun da birkaç tane kişiselleştirme özelliği var. Farklı gösterimler alabiliyorsunuz. Çok öyle etkileyici değil. G T donanımındaydı yanlış hatırlamıyorsam. üç boyut olarak bile kullanabiliyorsunuz ama gözünüzde bir kere enteresan gözükecektir. Ondan sonra zannetmiyorum ki devam etsin o etkileyiciliği. Kapı içi şöyle cam kumandaları, altında güzel bir saklama alanı, şişeler için önde bir bölmesi bulunuyor. Saklama alanları açısından çok cömert bu arada otomobil. Ön tarafta şurada gördüğünüz gibi şurada güzel bir saklama alanı var. Zemininde bir şey olsaydı daha bir hoş olabilir tabii ki koyduğunuz eşyaların ses çıkarmaması açısından. Yukarıda şöyle kapaklı bir bölüm var. Telefonunuzu isterseniz şuraya dik olarak koyabiliyorsunuz. Şurada ekstra bir saklama alanı daha bulunuyor. Bunun kapaklı olması da hoş tabii ki. İki tane U S B portu var. Makyaj öncesi versiyonlarda eski tip U S B portu da vardı yanlış hatırlamıyorsam ön tarafta. Ama artık ikisi de C tipi olarak geliyor. Vites kolu üretimde bir yerlerde değişti. Eskiden daha farklı bir vites kolu vardı. Artık burada görmüş olduğunuz bu seçim düğmesi bulunuyor. Şuraya da hatta el dayama yeri bile <laughs> yapmışlar. Sanki çok fazla işlem yapacakmışsınız gibi. Alt üstü bir kere çekeceksiniz şunu. Burada iki tane bardaklık bulunuyor. Sürüş modlarını değiştirdiğiniz bir düğme bulunuyor. Neredeyse hiç kullanmayacağınız elektrikli park freni <laughs> düğmesi burada. Çünkü otomatik olarak devreye giriyor ve devreden çıkıyor. Kol dayanağının altında da şöyle bir saklama alanı daha bulunuyor. Güzel bir kokpit. Yani içinde olmak için B sınıfında bulup bulabileceğiniz en güzel kokpitlerden bir tanesi. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüşte neler var onları anlatayım. Şimdi de Peugeot iki bin sekizin direksiyonundayız. Hemen teknik konulardan başlayayım. bir nokta iki litre üç silindirli, benzinli, turbo beslemeli PureTech motor. Dediğim gibi hacim sınıfının en başarılı motorlarından bir tanesidir. Bir sürü ödül almıştı vesairesi de vardır aslına bakarsanız. Bu arada aklımdayken aşırı hız uyarısını devreden çıkartalım. Ee, bir sürü ödül almışlığı da vardır. yüz otuz beygir güç, iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Tork üretme karakteri gerçekten çok güzeldir. üç silindirli motor olduğunu sesi dışında e, neredeyse hiçbir yerde anlayamazsınız. Genel e, güvenilirlik karnesi de aslına bakarsanız bu mevzuya kadar gayet iyiydi. E, herhangi bir sıkıntı yaşamamıştı. İlk dönemlerinde bazı sorunlar vardı üretildiği ilk yıllarında. Bazı enjektör sorunları olmuştu. Onlar da kısa süre içerisinde halledildi. Çok başarılı bir motor. sekiz vites tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte geliyor. Mesela hibritlerden en önemli farkı budur. E, hibritlerde altı vitesli çift kavramalı bir şanzıman geliyor yeni, e, yeni modellerde kullanılan hibritlerde. Burada sekiz vitesli tork konvertörlü Aisin imzalı bir şanzıman kullanılıyor. Bu şanzıman zaten P S A'nın ayağa kalkmasında, başarılı olmasında, e, Volkswagen'in karşısında, Renault'un karşısında, Ford'un karşısında daha güçlü olmasında çok çok önemli katkıları olmuş bir şanzımandır.
Çok başarılı, akarı kokarı olmayan, e, dayanıklı karnesi hala çok iyi olan bir şanzımandan bahsediyoruz. Daha öncesinde bu şanzımanın altı vitesli bir versiyonu vardı. Sonra sekiz vitesli buradaki versiyon geldi. Oranları gayet güzeldir, e, vites aralıkları gayet güzeldir. Çok hızlı geçişler yapar, kararsızlık yaşamaz. Tork konvertörü sayesinde öyle yokuşta yavaş kalkayım vesaire bir şeyler yapayım demenize gerek yoktur. Doğal olarak zaten o küçük ilerlemeleri yapar ayağınızı frenden çektiğinizde. Mesela süzülme fonksiyonu vardır. Ayağınızı gazdan çektiğinizde boşa atar. Otomobilin rahatça süzülmesini sağlar. Yakıt tasarrufu sağlamak adına. Ee, bu küçük motorla bile yüksek hızlarda düşük devirde kalmayı başarabilir fazladan oranları sayesinde. Gerçekten de çok başarılı bir şanzımandan bahsediyoruz. Bu motorla ikisi zaten birleştiğinde dediğim gibi her e, kullandıkları her modelde çok çok iyi sonuçlar vermişti. Burada da bunu verebiliyor. E, iki bin sekizlerin pandemi sonrasında, özellikle salgın sonrasında yüz elli beş beygirlik versiyonları da Türkiye'ye gelmiş. O dönem biliyorsunuz e, ne bulunsa aslında Türkiye'ye getiriliyordu. Avrupa'da satılmayan, e, pandemi nedeniyle kapalı olan bayilerde biriken otomobiller Türkiye'ye getiriliyordu ve Türkiye'de de güzel fiyatlar, donanımlarına göre güzel fiyatlarla satılıyorlardı. Özellikle o dönemde mesela yüz elli beş beygirlik versiyonu da gelmiş bu motorun. Onun mesela yapısal olarak çok ciddi farklılıkları bulunuyor buradaki yüz otuz beygirlik versiyonda. Yani sadece turbo basıncı artırılarak elde edilmiş yüz elli beş beygirden bahsetmiyoruz. Ee, Volkswagen'in bir buçuk litrelik T S I motoruyla rekabet etmesi için tabii tasarlanmış bir motor bu. Ee, o yüzden de bazı farklılıkları bulunuyor. Yani yüz elli beş beygirlik motor denk gelirse size daha bir farklı bakmanız gerekiyor. Çünkü e, ihtiyaçları biraz daha farklı olacaktır. O motorun her yerde öyle yüz otuz beygirlik motor kadar rahat bir şekilde geniş bir yelpazede e, servis alamayabilir yüz elli beş beygirlik versiyonlar. Bu motora geri dönecek olursak Volkswagen'in bir litrelik T S I motoru ile bir buçuk litrelik T S I motorunun tam ortasında konumlandırılsın diye tasarlanmış bir motor. Performans anlamında da bunu tam olarak verebiliyor. Yakıt tüketimi anlamında şehir içerisinde otuz iki otuz üç kilometre saatlik ortalama hızlarla yüz kilometrede yedi buçuk litre civarında tüketimler elde edebilirsiniz. Basit bir şekilde öyle çok da öyle uğraşmanız vesaire yapmanız, e, gerekmeyecektir. Otobana çıktığınızda temponuza bağlı olarak daha düşük hızlarda bir tempo yakalarsanız ya da tercih ederseniz, e, tüketiminizi düşürebilirsiniz. altı litrelere kadar, hatta altı litrelerin ortalarına kadar diyelim çok rahat bir şekilde düşürebilirsiniz. Otoban dışında yüz otuz kilometre civarında olursa yedi litrelere daha yakın olacaktır tüketim veriniz. E, otoban dışındaki sabit hızlı sürüşlerde mesela saatte seksen doksan kilometre ya da yüz kilometre civarındaki e, tempolar olan, hız tempoları olan sürüşlerde yine yakıt tüketimini altı litreler civarına düşürebilirsiniz. E, bir diğer konu bu motorla ilgili olarak partikül filtresi bulunuyor. Benzin partikül filtresine sahip olan ilk örneklerden de bir tanesidir bu motor. Bu motorun bu kadar başarılı olmasının kaynağı aslına bakarsanız teknoloji kullanımı tabii ki. Hem emisyonlarından hem de performans açısından gerçekten de çok iyi bir orta noktaya sahipti ve yavaş yavaş üretimi bitiyor bu haliyle birlikte. Bu motor gerçekten başarılı motor. Motor şanzıman ikilisi gerçekten başarılı. Bunların başarısı hatırına aslına bakarsanız şu trigger kayışı işinde bilmiyorum size kalmış dediğim gibi ama e, öyle o kadar da Nasıl denir? Ee, kesinlikle vazgeçilmesi gereken bir ikili değil. Bunlar bir şekilde e, biliyorsanız, eğer bu konuya hakimseniz, farkındaysanız böyle olması gerektiğini, o kadar da önemli sorunlar çıkmayacaktır diye düşünüyorum şu an itibariyle. Diğer konulara geçelim. Önde MacPherson var. Arkada torsiyon çubuğu var. E M P bir ya da C M P olarak anılan bir altyapıya sahip Peugeot iki bin sekiz mesela Peugeot üç bin sekizden beş bin sekizden farklı olarak. Bu altyapının özelliği ilk günden itibaren çok enerjili bir altyapı olmasıydı. Benzinli, dizel ya da elektrikli e, olarak ürünler geliştirilebiliyor bu altyapı üzerinde. iki bin sekizin de ilk günden bu yana zaten elektrikli bir versiyonu bulunuyor. E M P ikiye sahip olan araçlar mesela elektrikli versiyon için modernizasyona e, girmek zorunda kaldılar. Bu arada C M P altyapı da hibrit motora sahip olan versiyonları kullanmak için ufak bir modernizasyona ihtiyaç duyuyor. Sonuçta kırk sekiz voltluk bir elektrik sisteminin uygulanması gerekiyor. E, bu altyapıda Peugeot zaten gayet güzel işler çıkartıyor son dönemde sürüşler açısından. Bu otomobil sürüşü de öyle. Sadece birazcık sinirli hissettirir. Mesela üç bin sekizden en önemli farkı, ikinci nesil üç bin sekizden en önemli farkı biraz daha sinirli hissettirmesi. Hatta belki güncel son nesil, üçüncü nesil Peugeot üç bin sekize daha yakın bir sürüşe sahip denilebilir. Güzel asfalt zemin üzerinde beklediğiniz o süzülme hissini yaşatmaz size otomobil ama diğer zeminlerde gerçekten de çok güzel bir yol tutuş konfor dengesi sunmayı başarıyor tıpkı ikinci nesil üç bin sekizde olduğu gibi. Direksiyonu çok güzel ayarlanmıştır. Ee, salınımlara girmez mesela süspansiyon sistemi, konforlu hissettirir, dinamik hissettirir. Bunların hepsini bir arada sunabilir. Bu da önemli bir başarıdır. Mesela torsiyon çubuğu e, üç bin sekizlerde eğer yüklüyse araç kırılma sesleri üretebilir. Burada onu görmek için bayağı bir e, uğraşmanız gerekir. Limitlerini bayağı bir zorlamanız gerekir. Yani torsiyon çubuğu bu nispeten hafif otomobilde çok daha güzel e, çalışır. Konfor ve yol tutuşu açısından önemli eksikler oluşturmaz. E, sürüşü gerçekten çok başarılı bir otomobilden bahsediyoruz. Sessizliği olsun, e, genel konfor olsun, bu açıdan çok iyi işler çıkartan bir otomobilden bahsediyoruz ki başta da söylediğim gibi bugüne kadarki satış rakamları herhalde bunu net bir şekilde göstermiştir. E, lastik yuvarlama gürültülerini çok fazla almaz. Diğer sesler konusunda sınıfının gereklerini çok rahat bir şekilde yerine getirir. Böyle Peugeot iki bin sekiz ile ilgili bilmeniz gerekenler. E, bir diğer konu bilmeniz gereken başka bir konu. Bunu da atlamamak lazım. iki bin yirmi ikinin ortasına kadarki Aktif isimli baz donanım seviyesine sahip olan versiyonlarda perde ve yastığı sunulmuyordu. Peugeot iki bin sekizlerde bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Ee, Peugeot iki bin sekizin baz donanımını satın alacaksanız daha küçük jantları vardır, farları değiştirir zaten kolayca anlarsınız. E, alacaksanız bir Şu B sütununa hemen ön kapının arka kapının ortasındaki sütuna bakın. Orada hava yastığı yazısının olması lazım. Ya hava yastığı yazısı vardır ya da boş bir orada <laughs> bir karaltı vardır. E, hava yastığı yazısının olması gereken yerde. Ona bir bakın mutlaka ve perde hava yastığı olmayan bir otomobili satın almayın bu kadar bedeller ödeyerek. Çünkü perde hava yastığı çok önemlidir başınızı koruması açısından. Durumlar böyle. Sanırım anlatmam gerekenler bunlar. Peugeot iki bin sekiz ile ilgili olarak sonuca bağlayacak olursak e, gerçekten çok başarılı bir otomobil alıyorsunuz. Toplam paket olarak baktığınızda çok başarılı bir otomobil satın alıyorsunuz. B sınıfı S U V'ların üzerine çıkmış bir otomobil alıyorsunuz aslında. Genel özellikleri açısından. E, bu da zaten ayrıcalıklı kılıyor Peugeot iki bin sekizi. O zaman benden sanırım bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize bakın. Bye bye.